Herkese selam arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlere Postegro neden açılmıyor, Postegro'ya nasıl girebilirim, çöktü mü vesaire bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben bu sayfanın linkini vereceğim. Bu linkten Postegro'ya e, giriş yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. E, yani direkt doğrudan buradan Postegro Web yazdığımızda e, bu şekilde bir hata e, veriyor. Diğer siteler de aynı şekilde. Bunlar Telegram, Postegro App, bu da hata veriyor. İşte Postegro Net, bu da hata veriyor vesaire. Ben buradan e, giriş yapabileceğiniz <coughs> bir link oluşturdum. E, bu linkten giriş yapabilirsiniz Postegro e, web sitesine. Gönül rahatlığıyla da stalk yapabilirsiniz. Yani bu haberin içeriği Postegro kaldırılmadı tabii ki. Postegro hala hizmetine devam ediyor. Sadece benim buradaki amacım bu linkten e, Postegro'ya giriş yapabiliyor olmanız. Bunu sizlere iletmek istedim. Arkadaşlar videoyu lütfen beğenin, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim hepinize.